Draze'den hepinize selamlar saygılar arkadaşlar. Ben İrfan, yanımda da Furkan var.
Evet arkadaşlar.
Battlefield girdik arkadaşlar. Hop. Vurdum. Kaç diyor? üç kere falan vurdum mu? dört oldu. beş.
Anam yiyeceğim. Anam çok az canım var.
Abi sensin. Gel.
Helal. Dağda da bir tane adam vardı İrfan.
Onu indirdim. Yattı geri kalktı sanırım. Aynen geri kalkmış. Çalıya yattı geri kalktı.
Vurdum. Ha tamam düştü.
Helal. <laughs> Ne, ne güzel ölmüş lan. Aa, chest koymuş la buraya.
Bakayım.
O iki K H Q koymuş.
Ana.
<laughs> Secdede ölmüş köpek.
<laughs> Ne güzel.
Çok iyi.
Ee, gel birazcık ev arayalım.
Bakalım. Ev bulursak kit boomla boom boom.
Git bulma bulma.
Çıkıyoruz mu yukarı?
Yok ya şu sahildeki evlere bak.
Yardıralım. Ya hepsi patlattı. Çatışma çıktı ya burada. İlerliyorum değil mi lan? Değil mi?
Geliyorum da zor çıkılıyor.
Aynen. Bazen böyle olduğu yerde sayıyor adam.
Aynen aynen. Bir spamlayacağım yoksa.
Öf. Baş parmağım ağrıdı.
Ne çıktık be.
Ha, burada bir taş ev var. Burayı direkt patlatalım.
Bir gez daha.
Kit. Bu. Oo, ben alamıyorum. Sen al.
Bir etrafına bak da.
Hoppa. Aşağıda mevzu var. Bizi, biri bize sıktı sanki. Ha, orada.
Ben göremedim.
Oha, oyuna konteyner mi eklendi lan?
Onu ben
Üf. Forest'taki gibi bir şey var lan.
Konteyner var.
Aşağı iniyoruz mu?
He, ben indim.
Tamam. Huh.
Ha, orada herif.
Gördüm adamı.
Oyun kasmaya başladı.
Bir adam ilerliyor. Vurdum ona.
Dört kere vurdum ben onu. Yattı.
Ben de bir kere boltla vurdum.
Arkadaş kaldırıyor. H S attım arkadaşına.
Tamamdır. Başlıyorum.
Helal. Diğeri.
Aldım birini.
Diğeri şeyde o evin surlarının arasına girdi.
E, kayanın arkasında.
Evle surun arasında.
Anladım.
Diğer tarafından çıkacak. Sen diğer tarafına geç çabuk. Surun diğer tarafına koş.
Tamam.
Ha, burada. Aldı beni, aldı beni. Alamadım. İşte.
Helal.
Ben yatırdım.
<laughs> Tavsiye ediyorum.
Aha. Taret. Oğlum. İyi iyi.
Oh.
Bak ileride. Ana. Dur bir çöm. Çöm çöm. İyi tamam. Karşıda konteyner var, görüyor musun?
Aynen aynen onu ben de anlamadım. Değil mi?
Forest'taki gibi aynı. Forest'ta da kayıt kaydı arkadaşlar.
Bakalım. Bir
Yeni server'a geçtik, kasıldık biraz. Yeni seriye başlayacağız Forest'ta da. Ee, bu itemler nerede bulunur falan. Devamının gelmesini istiyorsanız o Modern Next videosunu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
adam dağda.
Bir de aşağıda.
Ben dağdakine odaklanıyorum.
Dağdakini vurdum. Bir bana rushlıyor.
Bay bay.
Git oğlum.
Sen düştün mü? Ha.
Yatırdım. H S koydum bir tane.
Ben de o dağdaki adamı bir ese koydum. Yamuldu herif.
Burada da bence bir şey yoktur. Birazcık e, daha çıkalım. Ben orada bir falan.
Çatışıyoruz ya oğlum, dur. Aha.
Anam ben
İki adam var orada.
dağda
Aynen. Orada kayanın üstündeler. Birini gördün.
gördüm.
Birini gördüm. Diğeri de rushlıyor.
Vurdum, vurdum.
Gördüm. Helal.
Bırak bırak ya, birazcık bolt versus bolt yap.
Vurdu.
Rushlamaya gelecekler şimdi.
Vurdum. İkisine de birer kere vurdum.
Ben bir tanesine bir tane vurdum.
Rushlarsalar her türlü alırız. Bence. Ben güveniyorum yani.
Ben soldan gidiyorum. Sen de gelsene yanıma. Bir tanesi sağımıza geçiyor. Ona göre dikkat et.
H S. Attım H S.
O dağdakini mi yaptın?
He, kayanın üstündekini. Aha ben de yedim.
Tamamdır, ben ona gidiyorum.
Yo, ben H S yemedim ama. Omzuma yedim sanırım.
O sağdaki adama dikkat et.
Şunu at ya. Yeşil mermi de kullanamıyorum zaten. Sensin değil mi lan yanımdaki?
Yo, ben yanında değilim. Ben zıplaya zıplaya gidiyorum.
Biri geziyor lan yanımda benim. Bir ayak sesi geldi az önce.
Adam var o
Beni keşke bir de vurabilse şu salaklar. Ya H'ye taktım unuttum. Diğeri neredeydi lan? Diğerinin yerini unuttum.
Sağda bir yerde o sanırım.
Vurdum.
Ben iyice arkaladım onları. Az daha oyalarsan alacağım.
Ya ikisi arka arkaya ya. Gördüm ikisini de. Biri ön kayada, biri arka kayada. Oha. İyi vurdu lan. Hoppa.
Az kaldı.
Ben ne oyalanıyorlar şu an? Ben oyalayayım biraz daha.
Oyala oyala. Arkalayacağım. Çok az kaldı.
H S attım. Helal.
Adam oyun kastı.
Diğerini vur vur sık sen.
Oyun kastı. Oyun kastı.
Öldün.
Oyun birden dondu. Kusura bakma ya.
Bir şey olmaz. Ben de öleyim durayım.
Bakacağım T P.
At. Çabuk. Çabuk.
Attım.
Yalnız var ya adamlar e, susturucu kullanıyor. Öyle bir yani
Aba. Oyun hata verdi. Da neyse.
geçmiyor.
Aynen crash verdi de. Devam ediyor oyun ama. Vuramadım lan hiç. Sen bana bolt mu sıktın şimdi? Oha. Geri zekalılar ya. <laughs> Vuramıyorlar. Aa, oyun gitti. Dreiz'den hepinize selamlar saygılar arkadaşlar. Ben İrfan ve geri döndük. Önceki videonun sonuna eklerim muhtemelen. Şu an Battlefield'deyiz. Ev yaptık. Anam roket atıyorlar.
<laughs>
Help.
Geldim Pikachu.
Boom.
Anam
Aha C dört.
şu, e, şu tarafta, şu tarafta.
Biliyorum.
Konum al. Var ya manyak.
<laughs> Kafasına roket atacağım.
Gördüm adamları sağdalar. Bu tarafta.
Yoklar. Arkaya dolanmışlar.
Ben bir çatıya çıksam aslında çok... Oha adam kafama roket attı.
Ben de onu attım.
<laughs> Ölmedim de.
Ölmedim de öleceğim.
Azıcık daha dayan abi.
Ben de sesler bug'a mı girdi? Ne oldu ya? Nasıl ya? As game as life. Benim ben, sakin ol.
Ha, pardon.
<laughs> Roketle aldım adamı.
Aldım mı adamı?
Git adamın üstünden adamın roketlerini al.
Oba nice easy.
Cesetlerini de keselim bu salakların.
dört roket altı C dört.
Ez game ez life kanka.
Aynen.
Taş yok mu taş? <laughs> Roket. <laughs> Adamların kafasına roket attık lan. Olabildiğince sur üretilsin bakayım. Oha, surun niye bekleme süresi var? X'te.
Aa bak tam da adam geldi ha.
X'te. Of ne güzel koymuşum lan şeyi.
Aynen aynen. Tam oturtmuşsun reis.
Vuracak hiç yerleri yok.
Biz de bir çatıya yapalım mı reis? Ya ben bir çatıya çıkacağım açıkçası. Roket at. Yine de adam varsa kafalarına roket atalım. Gelsene reis yukarı.
Sen mi yapıyorsun inşayı? Furkan?
Evet ben.
Abi üç yüz tane basmışım ya.
<laughs> Adam öldü. Kafasına roket attım.
Evet.
Adamlar kayada bekliyor. Ya, büyük ihtimal bir daha gelecekler buraya.
Hoş gelirler. Stabilite düşük de nasıl yükseltebilirim ki? Tabii ki şuralara duvar koyarak. Ay çok zekiyim ben.
Adama headshot koydum.
Helal be.
Lan Türk koydun ya İrfan abi. Onlar içeriye vuruyor.
Tavan, tavanda mı hasar alıyorsun?
Aynen.
Yine mi roket atıyor salaklar?
Yo ben atıyorum.
<laughs> Allah'ım. Neredeydiler?
Anında C dört atıyorlar.
Sen, sen mi kestin onlar mı?
Beni oyundan attı.
X'te. <laughs>
Oğlum ne yaptın?
Kestim. Klavye İngilizce olmuş.
Adamın kafasına roket mi attın reis?
<laughs> İkisini de roketle kestim.
<laughs>
<laughs>
O adamlarda e, şey metal göğüs zırhı ay, e, kafalığı var. Metal göğüs kafalığı diyorum Allah'ım ya.
Hmm, fark ettim.
Metal kafalık yok.
Anladım ben, anladım. Roketim nerede? Roket atarım nerede?
Benim üzerimde bayağı bir roket vardı ya yüksek hızlı. Deyim ben.
Roket atar lazım. Roketimi buldun mu?
İşte var var.
Burada bir yerde olmalı.
Roket atar da var. Yani.
Neyse. Heriflerde C dört çıkmadı. Niye? Ha, C dört çıktı orada. Anam evde. Yatırdım ikisi de.
Helal.
Sen doldun mu? Abi başka adam var.
Diyorum oğlum. Roket et.
Abi girdiler eve, girdiler.
Tüh ya.
Neyse arkadaşlar, bir bölümle daha sizleydik. Ee, bu ara küçük bir bölüm sayın. Yani normal bir server'a başlayamadık. Başladıktan sonra yine raid videoları gelmeye devam edecek. Ee, beğenmeyi, yorum yapmayı ve takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, hepinizi çok seviyorum. Gerçekten. Teşekkürler yani izlediğiniz, like'larınız, yorumlarınız için. Beni mutlu ediyor. Yorum atmayı unutmayın. Gerçekten çok mutlu ediyor beni yorumlar. Bu kadar. Teşekkür ederim. İyi günler.